Zafer Çağlayan'ı hatırladınız mı? Hazır Aralık ayı gelmişken Zafer Çağlayan'ı bir daha hatırlayalım. Hem de çok güncel bir konuyla birlikte tekrar hatırlayalım. Zafer Çağlayan ve ailesinin sahibi olduğu Şençağ isimli şirket iki bin on yedi yılında İstanbul Kağıthane'de bulunan bir alışveriş merkezinde Burger King şubesi açmıştı. Tam yedi yıl bu şubeyi işlettikten sonra geçtiğimiz günlerde burayı devrettiler. Bakın kim aldı? Bu boykot markası, boykot sadece biz mi boykot ediyoruz? Yoksa A K P'liler bu boykotu çok da ciddiye almıyorlar mı? Gelin birlikte izleyelim. Anlatıyorum. Yıl iki bin on üç biliyorsunuz, rüşvet ve yolsuzluk operasyonları tam gaz devam ederken Zafer Çağlayan, dönemin bakanı Zafer Çağlayan kolundaki saat haber olunca bir açıklama yapmıştı ve bir belge sunmuştu. <laughs> Belge ise şuydu, bir peçeteye ya da bir otel kağıdına e, ben bunun parasını Rıza Zarrab'a verdim demişti. Hemen bunun ardından ise oğlu yani Salih Çağlayan da gözaltına alınan isimlerden biriydi ve ticaretleri hızla devam etti, işler büyüdü. Çağlayan ailesi iki bin on yedi yılında İstanbul Kağıthane'de bulunan Aksis Alışveriş Merkezi'nde Burger King'in bugün İsrail'e destek verdiği için boykot edilen şirketlerin neredeyse en üst sıralarında yer alan Burger King'in franchise'ını, bayisini, şubesini açmıştı. Yaklaşık yedi yıl burası devam ettikten sonra aile buranın işletmekten, burayı işletmekten vazgeçti. Ben de yaptığım araştırmada şubenin yeniden açılmasını bekledim. Çünkü e, buranın merkeze devredileceği, e, ailenin bu işten vazgeçtiği söyleniyordu. Ancak merkeze devredilmedi. Bu şubeyi yeni alan şirketin adı E N S Yapı Petrol Limited şirketi. Şirketin sermayesi ise bir milyon T L ve on dört Kasım'da kuruldu. Yani daha çok yakın bir dönemde. Şirketin sahibi ise Muhammed Enes Baş olarak geçiyor. Biz Muhammed Enes Baş'ı nereden tanıyoruz biliyor musunuz? Adalet ve Kalkınma Partisi Trabzon İl Başkan Yardımcısı Ali Haydar Baş'ın oğlu Muhammed Enes Baş, Çağlayan ailesinin yedi yıl boyunca işlettiği Burger King'i artık işletmeye o başladı ve şu an aktif bir şekilde çalışıyor bu şube diyelim. Gelelim iki bin on yediye. iki bin on yedi yılında Sözcü Gazetesi'nde bu haberi özel haber olarak gündeme getirdiğimde sevgili editörüm Deniz şöyle bir başlık atmıştı. Çünkü şirketin sloganı da buydu. Ateş seni çağırıyor. Çağlayan ailesi yedi yıl boyunca burayı işletmişti ve gelin bir de vergilerine bakalım. Ancak şunu söyleyeyim vergi tarafını. Bunlar beyan olunan matrah, aslında şirketin kar sonrası elde ettiği gelir vesaire bir sürü teknik detayı var. Ben bunları pas geçerek sadece resmi olarak tabelayı asma zorunda olduğu bu vergi levhasındaki detayları sizlerle paylaşayım. iki bin on yediden iki bin yirmi beşe kadar Burger King şubesi işleten Çağlayan ailesi, bu şubeden bahsediyorum. Ayrıca Ankara'da da işletmeleri vardı.
E, iki bin yirmi iki yılında yüz yetmiş bin yetmiş iki T L matrah beyan etmişler ve tahakkuk eden vergi otuz dokuz bin yüz on altı lira olmuş. Yıl iki bin yirmi üç olduğunda ise gerçekten büyük bir atılım yapmışlar ve iki bin yirmi üçte Çağlayan ailesi bir milyon üç yüz on altı bin iki yüz kırk altı lira seksen bir kuruş matrah beyan etmişler ve tahakkuk eden vergi üç yüz yirmi dokuz bin altmış bir lira olmuş. Yıl iki bin dörde geldiğinde ise işler çok da iyi gitmemiş. Zannediyorum boykotun da etkisiyle birlikte matrah beyan ettikleri matrah sekiz yüz elli dört bin üç yüz doksan bir liraya düşmüş ve tahakkuk eden vergi iki yüz on üç bin beş yüz doksan yedi lira. Ve bu aylarda Mayıs ayında ise Şençağ şirketi burayı tasfiye etti. Geçtiğimiz günlerde ise dediğim gibi sıkça boykottan bahseden, boykota, e, boykotla ilgili paylaşımlar yapan, kürsüye her çıktığında, e, boykota devam edilmesi gerektiğini, Gazze'nin desteklenmesi gerektiğini söyleyen isimlerin bu boykot markalarından birinin ticaretini yapmasını gerçekten ben anlamakta güçlük çekiyorum. Bu işin yorum kısmı. Gelelim bir de bu şirkete. bir milyon lira sermayeli bu şirketin sahibi dediğim gibi Adalet ve Kalkınma Partisi Trabzon İl Başkan Yardımcısı Ali Haydar Baş'ın oğlu Muhammed Enes Baş. Bu aile tutmuş on dört Kasım'da resmi başvurularını yapmış ve şubeyi devralmış. Bakın bu da şurada faturası ve ticaret kayıtları da şurada duruyor. Ama işin daha da ilginç taraflarından biri şu. Bunca yıl insanlara boykot deyip bizler, sizler, markaları, şirketleri sırf hassasiyetimizden, iyi niyetimizden, Gazze'ye destek verebilmek için elimizden gelen en azından boykot edebilmek noktasında bir iş yapabilmek için boykot ederken bu markalarla ticaret yapılmasını, bize başka şey söyleyip kendileri arkadan başka işler yapmasını gerçekten anlamakta güçlük çekiyorum. Ya da şunu söylüyorum. Ateş sizi çağırıyor.